Aşağıdaki tabloda fiziksel değişim örnekleri verilmiştir. Buna göre tabloda hatalı belirtilen örnek aşağıdakilerden hangisidir? Mumun erimesi fiziksel değişimdir. Çözeltilerin elektriği iletmesi kimyasal değişimdir. Bakır telin elektriği iletmesi fiziksel, gökkuşağının oluşması fiziksel, sütten tereyağı eldesi fiziksel değişimdir. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda bazı olaylar ile değişim türleri verilmiştir. Buna göre olaylar ile değişim türünün doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Işığın kırılması fiziksel değişimdir arkadaşlar. Işık kimyasal yapısı değişmez, sadece hareketi ve yön değişir. Betonun donması kimyasal değişimdir. Naftalinin süblimleşmesi fiziksel değişimdir. Cevabımız B seçeneğidir. Yukarıda verilen olaylardan kaç tanesi fiziksel değişimdir? Şeker pancarından şeker eldesi fiziksel değişim, fotosentez ve solunum olaylarım kimyasal değişim, mumun erimesi ve alaşım oluşumu fiziksel değişimdir. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıda sodyum klorür tuzunun suda çözünme şekli gösterilmiştir. Buna göre bu olayla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Çözünme olayı fiziksel değişimdir. Doğru ifadedir. Olay sırasında yeni etkileşimler oluşur. Evet, bileşikten iyon haline geçiyoruz. Doğrudur. Gerçekleşmesi sırasında enerji değişimi sodyum klorürün elementlerine ayrışmasından daha düşüktür ifadesi doğrudur. Olay öncesine göre maddenin kimyasal özellikleri değişmiştir ifadesi yanlıştır. Zaten iyonlardan oluşuyorduk. Tuzun dış görünüşü değişmiştir ifadesi doğrudur. Katı halden sulu çözelti haline geçiyoruz. Cevabımız D seçeneğidir. dokuzuncu sınıf öğrencisi Ada, kimyasal tepkimelerdeki değişimlerle ilgili araştırmalar yaparken bazı bilgilere ulaşmıştır. Mağaralardaki sarkıt ve dikitlerin, su borularındaki çaydanlıklardaki tortuların kimyasal tepkime türlerinden biri olan çözünme çökelme tepkimesi sonucu oluştuğunu ve bu olaylarda kimyasal değişim gerçekleştiğini öğrenmiştir. Buna göre mağaralarda sarkıt ve dikit oluşması olayı aşağıdakilerden hangisiyle benzer değişim gösterir? Yani kimyasal bir değişim aramamız gerekiyor arkadaşlar. Sodyum metalinin suda çözünmesi kimyasal bir değişimdir. Petrolden mazot eldesi fiziksel, alkolün suda çözünmesi fiziksel, metallerin elektriği iletmesi fiziksel, tuzun suda çözünmesi fiziksel olaydır. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki tabloda kimyasal değişimin göstergeleri verilmiştir. Buna göre tabloda hatalı belirtilen değişim göstergesi hangisidir demiş. Renk değişimi, kimyasal değişim göstergesi, gaz çıkışı, kimyasal değişim göstergesi, metallerin iletkenlik değişimi, fiziksel değişim göstergesi, çözeltilerdeki bulanıklık ve renk değişimleri de arkadaşlar kimyasal değişim göstergesidir. Cevabımız C seçeneği.
Aşağıda verilen değişimlerden hangisinin türü diğerlerinden farklıdır? Suyun elektrolizi kimyasal olaydır. Gökkuşağı oluşumu fiziksel olaydır. Demirin paslanması kimyasal, kömürün yanması kimyasal ve betonun donması kimyasal olaydır. Cevabımız B seçeneğidir. Yukarıda denkleme verilen değişimle ilgili ifadelerinden hangisi doğrudur? X değeri genelde kırk kilojülden büyüktür. Arkadaşlar buradaki olayımız hal değişim olayı. Hal değişim olaylarında enerjimiz kırk kilojül bölü molden daha küçüktür. Bu yüzden birinci öncülümüz yanlıştır. Fiziksel bir değişimdir. Evet, maddemiz sıvı halden gaz haline geçmiş ifadem doğrudur. Azot atomları arasındaki zayıf etkileşimler kopmuştur. Azot atomları arasında arkadaşlar bizim polar kovalent bağlarımız vardır. Yani kimyasal olan bağlarımız vardır. İfademiz yanlıştır. Cevabımız yalnız iki B seçeneğidir.